Babam arıyor.
Açma aşkım.
Saçmalama Ferhat, babam arıyor. Alo? Alo baba? Alo? Alo baba? Baba? Ba- baba alo. Alo baba. Baba bir şey söyle anne. Alo. Baba ne oldu? Alo. Alo baba. Ya.
Ne oldu ya?
Bir şey oldu babama, bir şey oldu.
Tamam panik yapma ya.
Hulusi! Hulusi! Hulusi!
Aslı memleketine döndü. Tam on bir gün sonra beni aradı. Ciddi misin aşkım? Ya tamam bunun şakası olmaz tamam. Ya atar yapma hemen tamam. Geçmiş olsun sevgilim, geçmiş olsun bir tanem. Tamam ben konuşurum bizimkilerle.
Ne oluyor oğlum?
Suzan, yabancılar uzaya maymun göndermişti. O mu geldi?
İlahi anne, torununu benzettiğin şeye bak. İki dakika gel. Hayırdır, ne oldu? Ne oldu, para mı lazım?
Yok diyeceğim başka. Nasıl söylesem?
Hadi oğlum söyle, süpürgem ortada kaldı.
Tamam hiç uzatmıyorum. Direkt konuya giriyorum. Anne ben evlenmeye karar verdim.
Ay çok şükür. Oh, bin şükür. Ben de ne zamandır sana Handan Hanım'ın küçük kızını yakıştırıyordum oğlum. Feyze bir fotoğraf koymuş, bayılırsın.
Handan Hanım'ın küçük kızı nereden çıktı anne? Anne ben Aslıhan'la çıkıyorum bilmiyor musun?
Biliyorum da evlenilecek kız deyince Aslıhan aklıma gelmedi. Vallahi Allah biliyor.
O niye o?
E siz onunla internette tanışmadınız mı çocuğum?
Ay dilim kopsaydı demeseydim anne. Sanki pavyonda tanıştık dedim ya. Anne yıl olmuş iki bin on sekiz. Değiştirin şu kafaları artık. Eskiden çeşme başında tanışıyormuş insanlar. Şimdi Face'te tanışıyorlar. Eskiden köşe başında çarpışıyorlarmış. Şimdi Tinder'da çarpışıyorlar. Anne artık kurban bile internetten kesiliyor. Ne diyorsun ya? Sen şu deminki kızı nerede gördün dedin?
Handan Hanım kızını Face'te gördüm.
Gördün mü? Artık kadınlar hamamında görme şansın yok. Kadınlar Facebook'ta olmadığına göre.
Oğlum tamam parlama. Diyen gitti çocuğum. Ben senin mürüvvetini görmek istiyorum oğlum. Ben senin mürüvvetini göreyim de kiminle olursa, nerede olursa olsun. Oh kuzum benim. Oh.
Tamam tamam tamam. Ne? Tamam. Aslan'ın babası bir an evvel gelsin istesinler demiş.
Niye? Ne bu acele? İşte, ay Ferhat yoksa kız.
Yok artık ne alakası var anne, yok öyle bir şey.
Yok mu?
Hayır, sen babama usulünce söylersin.
Olur ama böyle damdan düşer gibi olmaz ki bu işler. Hayır, ne bu acele? Bana bak Suzan, bu kız yoksa hamile falan olmasın?
Sus sus sus. Sus sakın sakın laf çıkarma. Ne aceleleri varsa var. İsteyelim yüzük takalım diyor. Hazır kendi istemişken baş göz edelim çocuğu. Yoksa serseri olup çıkacak. Evlendirelim de kendini toparlasın.
Şşt, penguen bak seninki geliyor.
Ersin gelir misin? Niye gelmiyorsun?
Abicim çay borcu yüzünden mi oturmuyorsun ya? Parası neyse veririz, nedir yani?
Benim bir tabanca bulmam lazım oğlum.
Tabanca mı?
Nereden buluruz?
Hayırdır? Ne için lazım?
Aslan'ı istemeye gideceğiz.
Ne diyorsun? Ne yapacaksın? Vermezlerse silah zoruyla mı kaçıracaksın?
Yok be. Adetleriymiş. Karadenizliye bunlar.
Ha, tamam tamam. Bu Güllü Geliyor Güllü filminde vardı ya. Böyle kızı alınca tak tak havaya sıkıyorlardı.
<laughs> Aynen o hesap işte.
Rahmetli pederin beylik tabancası.
Kralsın be oğlum. <laughs> Ne diyeyim yani? Eyvallah. Ersin'im. Ya bir de senin şu külüstürle bizi dalyana atarsın değil mi?
Atmam. Külüstür dersen atmam. Onun bir adı var. Tombul şimşek diyeceksin.
Ya tombul şimşek işte.